of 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 gideyim gideyim aç koyulu gideyim yanılgılı gideyim nedir senin gideyim söyle ben de gideyim işte gelsen durulmam dörtte gezer sarılmam Anasın ormana ormana Kızını da yorgana yorgana Büyük kızını istemem Küçük kızını ver bana Üçte gelsen darılma, dörtte gelsen sarılma Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana Büyük kızını istemem, küçük kızını vermem Oniki, oniki, muscello ankara kirche Kayseri, Malatya, Elazığ, muti denirci yi yuldukladiler omoz dodu denirci hedebonos 12 16 Kale Seyahat İstanbul Kırklareli Demir TV Yılcıklar Diler Saat 12 19 Bayburt Seyahat Demir TV Yılcıklar Diler Saat 12 20 Kıtay Allah Saat yağmur. 12 20 İstanbul Kalesi Yağmur yağsa düşünür Güneş doğsa yağmur

İzmir kuşadası söker dedim, demir yolculuklar iğricikler İyi yolculuklar kaptan. Kuşak Anadolu Deleboyu, Turizm İstanbul evlili, demir TV iyi yolculuklar Ne kadar aşk

Demir Tv İyi Diler Saat 12.25 İstanbul Konfor Saat 12.26 Van Gölü Demir Tv İyi Yolculuklar Diler Erci Seyahat Kamil Koç Bayburt Seyahat Saat 12.26 Gaziantep ben turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Bayburt Seyahat. Saat 12.27. Erciş Seyahat. Ankara, Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erhuruba, Kamil Kork, Adapazarı, Demir TV, Yozuk Metro Turizm, Demir TV, Yozuk Kadı, Fiverr Sonraki bu çok İstanbul. Benim TV'yi

Çavşatta yayınlar, bir borçkada yayınlar. Seninle dolaşalım, seninle dolaşalım Artvin'de yayınlar, Hakkari'de yayınlar. İmer sevda dağ Turizm, Demir TV Nerede buçuk? Metro turizm, Ali Osman Ulusoy. Yaylaların ya. dumanı Yaylaların ya. Kıvrılır da uzanır Kıvrılır da uzanır Kıvrılır da ya uzanır ya. Senin bakışlarına ya. ya. Yarın ya. Gülüşler, ya. Hangi gözler, dayanır, ya. Hangi, ya. gözler dayanır, ya. hangi yürek Boğa, dayanır o, Senin gülüşlerine Hangi yürek dayanır? Hangi yürek dayanır? Onu ki bütün verilen İstanbul, İstanbul. Demir TV'yi yurduklar bile. <Sessizlik> Mardin Marto. Başındaki yazmanın <laughs> Başındaki yazmanın <laughs> Nakış için <laughs> Ben mi? Nakış için <laughs> Ben mi? Nakış için <laughs> <mi? Nakış> <laughs> <ben gülüyor> senin güzelliğin Yar senin güzelliğin Ananın bol, mi? Babanın gelinden mi? Ananın gelinden Aa, mi? senin güzelliğin Yar senin güzelliğin karabeyi, Ananın gelinden Aa, mi? Babanın gelinden mi? Cadının Saat 12 buçuk. Ebetur Erciz Seyat Kamil Koç. As board. gideyim gideyim aç koyunu gideyim yanımda gideyim ne diyorsun gideyim söyle ben de gelsen durma orada gelsen ama sen ormana ormana Kızını da yorulana yorulana büyük kızımı istedim, küçük kızımı istedim. Üçte gel sen benimle Dörtte gel sen benimle ormana ormana yıldır. Kızını da yorgana yorgana Büyük yıldır yıldır isterim, güzel istedim Küçük güzelim var Atı olur yıldır. da öpmez mi? Yar olur da etmez mi? Yarın öptüğü yerden <laughs> Çivitede gülerek <güven gülüyor> <yerden. gülüyor>

251 Efet Tur Demir TV yolculuklar diler. 1253 Tur Demir TV yolculuklar diler. Saat 1 Mardin Seyahat Adana Gaziantep Çanlıurfa Mardin Demir TV yolculuklar diler. Kaptanım bir yolculuklar. Saat 1 Sarbatman kalan döken az kalana Demir TV iyi yolculuklar diler Balık kesir Metro Turizm İstanbul Kalesi Saat 1 Mardin, Martur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Demir TV iyi yolculuklar diler, Kaptan iyi yolculuklar. Uludağ Turizm. Zehra Kaptan iyi yolculuklar diler. İki metro peş peşe Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro turizmin biri geliyor biri gidiyor. Saat bir. Metro turizm. İzmir, Aydın, Nazilli. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Metro turizm. İzmir, Aydın, Nazilli, Demirtepe, iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi